Küçük bir söz alışverişine hazırlanıyoruz. Sizinle paylaşmak istedik arkadaşlar.
Tamam. <laughs> Kayıtta mıyız?
Arkadaşlar. Söz alışverişini marketten pirinç alarak yapıyoruz arkadaşlar.
İyisin, iyisin.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber market alışveriş yapacağız arkadaşlar. Ufak tefek eksiklerimiz var. Bir önceki videoda bahsettiğim gibi söz günüm yaklaştı. Yaklaşık 5 gün falan kaldı. Sayaç böyle kafamda sayıyor günler geçtikçe. Onun için hazırlık yapıyoruz. Evde de birkaç tane eksiğimiz vardı. O yüzden ablamla beraber bulunduğumuz semtteki Hakmar'a gideceğiz arkadaşlar. Bir önceki videomda BİM'den alışveriş yapmıştık. Size BİM'in ve fiyatlarını göstermiştim. Bu sefer de Hakmar'a gitmeyi tercih ettim. Oradaki fiyatlara bir bakalım. Güncel fiyat listesi nedir? Beraber bir araştıralım. Cebimize uygun ve ihtiyacımız olanları alalım, gelelim. Geldiğimde tekrardan, hatta geldiğimde değil, gittiğimde tekrardan çekerim. Beni buraya kadar seyrettiyseniz teşekkür eder, keyifli seyirler dilerim. <laughs> Oldu mu?
<laughs> Elif kapatsana.
Ne yapıyorsun?
Dur sayıyor. Kız kapatsana.
Burada fotoğraf çekmek yasak hanımefendi.
Ne için?
Niye ki? Kimse gözükmüyor.
Şaka ettim.
Zaten bunlar haşlanınca eriyecek. Küçücükler.
Olsun.
O zaman fazladan fazladan alayım. Arkadaşlar ıspanaklı börek yapacağımız için alıyoruz. Bu detayı da vereyim. Ama hiç güzel değillermiş. Yine de mecbur almak zorundayız. Aralarından güzellerini seçeceğim. Fiyatı da 3 lira kilosu.
Al. İstiyorsan onu BİM'den alırız.
Salam vardı zaten evde. Sucuğu da BİM'den alırız. Böyle devam edelim. Kaşar peynir alacağım. Bir dilimlenmiş alacağım, bir de kalıp alacağım. Ama kalıbı şurada kestirsek mi acaba?
Sen bilirsin.
Dilimlenmişi de BİM'den alacağım ben.
Tereyağı alacak mıyız senin yapacağın kurabiye için?
Evde var galiba.
Köy tereyağı mı?
Ha, küçük tereyağdan alalım o zaman.
Tamam bak şurada küçük tereyağlar. Arkadaşlar bu da 15.95. Burada 7.95'e de var. Biraz daha küçükleri ama bunun içindekinin böyle içinde dolgusu oluyor. Onu daha çok seviyorum. O yüzden bunu aldım. Domates salçası alacağım. Ama göremiyorum.
Burada. Ha, pardon bibermiş.
Bir domates salçası bir de biber salçası alacağım. Biber salçası görebiliyor musun?
Evet, tam karşında.
Anne. Bunlar mı?
Hı hı.
Biz bu marka kullanmıyoruz ama. Evde biraz biber salçası vardı. Almasak mı?
Sen bilirsin.
Tamam almayacağım. Bir tane domates salçası aldım. Garnitür falan alsak mı acaba?
Yok. Şu an lazım değil.
Neyse anne. Anam arabamızı götürmüşler. Böyle düşün. Çay şeker.
Aa, kaprisan alıyorum.
Bana alma.
Dur bakayım neyle alsam. Bu var ya bu.
Sıvı krem alacak mısın? Geç.
Ben onu arıyorum, o beni arıyor.
Bir şey buldum. Gel göstereceğim.
Kaynana çalan. <laughs>
Peki şu?
Elti çatlatan. Seç hangisini istiyorsun? Aa, komşu da var. <laughs>
Yok yengem çatlar bunu alırsam.
Yalnız baksana şey neydi bu? Türk malı olduğu çok belli yani.
Batar. Ben bunu seçiyorum.
Reklam. Elti. Çünkü eltin yok.
Telefonu bundan yana kullandım.
Bunu nasıl buldun ki? <laughs> Nerede gözüne çarptı? Bir de bana bak. <laughs> Herkes kendi sevdiği yere gidiyor.
Yüzey. Arkadaşlar şu anda BİM'deyiz. Hakmar'dan alacaklarımızı aldık. Birkaç tane eksiğimiz kaldı. Hem elimiz çok ağır olduğu için hem de Hakmar BİM'i de gezelim, fiyatlarını öğrenelim diye buraya geldik. Diğer geri kalan eksiklerimizi de buradan alacağız.
Sandıklarımızı alayım.
Fiyatı 20.95.
Kilosu 20.45'miş. Bu yarım
Neden bu kadar yakınlaştırdın?
bilmem.
Diğerinden, mangolu'dan, evet. Fiyatları neymiş? Mangolu olan 7.50 arkadaşlar. Bir de soda alacağız. Bir limonlu soda alacağım. Bir de sade soda alacağım. Fiyatları da bu şekilde. Yaprak saracağımız için bir de böyle büyüklerden baldo pirinç alıyoruz. Fiyatı 27.50. Kocası 20 lira, 20 liraymış.
Ama senin istediğin o içi dolgululardan değil o.
Evet. Aa yok. 10 liraymış o da. 5 lira zarardayız. Neyse, kıyma yoğurdunu almadık arkadaşlar. Kıyma orada 15 liraydı. Burada 17 lira ve buradaki 400 gram, oradaki 500 gramdı. O yüzden tekrardan kıyma almak için Akmar'a gideceğim. Yarım yağlı 2 tane süt aldım. Bir de yoğurt alacağım. Yoğurdu böyle mi alsam, büyük mü?
Büyük al.
Büyük yoğurt da 3 kilosu 16.95'miş. Bim'in yoğurdunu ve sütünü çok seviyorum. Size de tavsiye ediyorum. Devam edelim. Bir de un aldık arkadaşlar. Bu da 7.75. Bim'in ununu da çok seviyorum. Bunu da tavsiye ederim.
Benim peynirimden alsana.
Sucuklu sosis aldım. Sosisi Tombik marka aldım. 7,5 lira. Sucuğu bu şekilde aldım. Bu da 5.95. Bir de peynir almıştım. O da 12.50. Süzme peynir. Dost marka. Arkadaşlar şöyle yaklaştırayım. Bunun ekran görüntüsünü alın. BİM marketlerde satılıyor. Fiyatı 17.50. Öneriyorum bunu size. Şöyle bir marka da var. Queen marka. Bu da 17,5. Bloom marka da 17,5. Ama bu 12'li, bu 16'lı. Hem de memnun kaldığımız için size bunu öneriyorum. Ben bir batağa düştük. Şunun zarifliğine ve güzelliğine bakar mısınız?
Evet, gerçekten güzelmiş.
Ben alamam çünkü yani daha koyacak bir tane yerim bile kalmadı. Ama size öneriyorum. Fiyatı ne kadarmış? Paşabahçe Göremiyorum. Görebiliyor musun?
Hangisini soruyorsun hanımefendi?
Bunu
Yardımcı olayım.
27.90.
Dila, Yağmur ve Çağla, size cips alıyorum. Bana yardım edeceğiniz için sizi ödüllendiriyorum cipsiyle.
Bir tane daha al bari.
Hadi bir tane daha alayım. Bak ellerim titriyor şu anda. <laughs> Bir tane daha alayım. Hangisinden alsam acaba? En ucuz hangisi? <laughs>
Baharatlı al bir tane de.
Şöyle bir şey mi alsam?
Olur.
Bakın şunları falan da aldım. Lupo aldım biliyorsunuz. En zor anlarda yetişen lupo.
İçecek?
Su tüketmeyi seviyoruz. İçecek ne alalım ya? İçecek aldın ya sen Hakmar'dan.
Yok.
Arkadaşlar eve gelmiş bulunmaktayım. Böyle aldıklarımın yarısı da burada. Ben Hakmar'dan BİM'e uğradım biliyorsunuz. BİM'den gelene kadar annem bazı şeyleri yerleştirmiş. Ve şu anda evimizin durumu bu şekilde. Hazırlık var. O yüzden marketten aldıklarımı detaylı bir şekilde maalesef size çekemeyeceğim. Ama bu video yarım da kalsın istemiyorum. Editleyip koyacağım. Benden şimdilik bu kadar. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Keyifli seyirler.